Bir şey soracağım. Gerçekten çok iyi biri atansaydı bütün kriterleri tutuyor. Ama Boğaziçi'li değil. Yine bu eylemler olur muydu?
İlk rektör kayyum işte Mehmet Özkan'dı. Ben eski bir öğrencisiyim Boğaziçi'nde. 2016'da Mehmet Özkan atandığında böyle siyasi spekülatif olacak ama Davutoğlu'cu olduğu için <laughs> Mehmet Özkan <laughs> çok da AKP'li olmadığı için ben biraz yakın hissediyordum kendisine. Ama yani hala protesto etmiştim.
Aslında bu arada türbana karşı çıkanlar da bu dediğini söylüyorlardı. Yani herhangi bir simgenin bir grup tarafından giyilmesi böyle sorunlar yaratabilir diyorlardı. Yani aslında doğru mu söylemiş oluyorlar o zaman? Yani niyetleri doğru olmayabilir ama.
Bir grup tarafından giyilmesi, ben pek hakim değilim 28 Şubat söylemine.
Ben pek hakim değilim 28 Şubat söylemine.
Ben pek hakim değilim 28 Şubat söylemine.
Peki bir de bu senin de sonuçta mensubu olduğun dinle ilgili işte efendim Kabe'ye hakaret diye bir laf var. O aslı astarı var mı onun?
Şöyle şunu demeye çalışmışlar aslında, işte o Şahmeran'ın arkasındaki yeşil bölge dünya üzerinde bir cennet temsil ediyor.
Şahmeran bir Anadolu'daki bir kadın figürü olarak Anadolu'nun ataerkil yapısına bir başkaldırı olarak nitelendiriliyor evlerde bulunmasıyla vesaire. Dört köşedeki LGBT artı kimliklerine sahip insanlara ait bayraklarda işte bu iki cinsiyetlerin yıkıldığını, yıkılması gerektiğini.
Ve cennetin de dünyada ancak bu şekilde mümkün olabileceğini falan anlatıyor.
Ama Kabe olmasa da olur orada.
Evet. <laughs> Ya o yüzden iyi bir sanat eseri olup olmadığı tartışılır zaten.
Bir dakika, bir de şey gördüm. Ekşi Sözlük'te şey başlığı vardı. Müslümanlar fişleniyor.
Evet, o doğru sayılır. Okulda BİSAK diye bir kulüp var. Boğaziçi Üniversitesi Sistem Araştırmaları Kulübü. Şu anda kulüp içinde de ikilikler var. Çünkü Ahmet Davutoğlu ve öğrencileri Boğaziçi'nde şeydir, güçlüdür. Kendisi de oradan mezun olduğu ve bu grubu tahayyül eden ilk insanlardan biri olduğu için aslında. Ve hani AKP'ye de gerçekten bir karşı çıkmaya başlayınca Gelecek Partisi'nin kurulmasıyla ikilik var BİSAK içinde zaten. İlk başta hatta kayyum Melih Bulu gitsin vesaire gibi destek açıklamalarında bulunmuşlardı direnişe.
Bir şey söyleyebilir miyim? Ben adama üzülüyorum ya.
Bence gerçekten bizim tarafımızdan psikolojik şiddet görüyor olabilir. Gerçekten.
Aslında bayağı bir mobbing var orada.
Evet. Yani ben de çıkıyorum kayyumluğun önünde bebeğim falan diye bağırıyorum ya.